Evet, bugünün ikinci videosuyla birlikteyiz. Şarj istasyonuna geleceğimden bahsetmiştim, alışveriş merkezine. Şimdi buradayım. Kendi AC kablomla bağlandım şarj istasyonuna. Dışarıda göstereceğim biraz detaylı. Şu anda aracın mevcut zaten trifaze 11 kilowatt güç çekebilen bir şarjörü var içeride. Şu anda görüyorsunuz 12 kW güç çekiyor. 3 kere 16 amper voltaj da, yani akımda 243 volttan çekiyor. Şu şekilde. Tüketimde ne oldu? Ben aslında 920 kilometreyle çıktım. 9 kilometre yaptım. Bir yere uğradım. Tekrar buraya uğradım. Yani yine ortalama şehir içi işte bu 5 derece havalarda koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtmayla simidin ısıtmasıyla birlikte 150 watt saat kilometre başı yaktığını görüyoruz. Şimdi biraz dışarı göstereyim ve birkaç konuya daha değinmek istiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şurada 4 tane AC şarj istasyonu var. Bunlar hızlı 300 kW. Bu da 75'lik yerlere güzel göstermişler. Arka tarafta da şarj istasyonlar var. İleride de var 20-30 tane. Yani bu konuda işte gerçekten Avrupa'da yeni yeni ayak uydurmaya başladı. Fiyatlar konusuna gelince AC şarj uzun sürüyor ama 36 kuruş kilowatt saati. Bunun kilowatt saati 49 kuruş 75'ten, 300 kW ise 59 kuruş kilowatt saati. İleride de gözüküyor mu gözükmüyor mu böyle göstereyim. Benzin istasyonu var. Bu da yaklaşık işte 1.80 ile 1.90 arası, dizel ise 1.70. Yani benzin 1.90 civarı, dizel 1.70 en ucuzu. Ve Türkiye'de o 1.70'lik dizeli kullanmıyorlar. Ona motorin diyorlar. Diğeri ise 1.80 civarında. Şöyle bir şey. Bu 22 kW veriyor ancak 22 kW bizim araç almıyor. Zoe'ler için iyi bir sistem. Rüzgar olduğu için içeri geçiyorum. Burada bir de şarj etmek bir saati bedava. Carrefour böyle bir tanıtım şeyi yaptı. Muhtemelen birkaç ay sürer, ondan sonra ücretli olur. Yani gördüğünüz gibi ben mesela evde şarj opsiyonum yok. Evden şarj etseydim zaten 25 kuruştu ev şarjı tipiyle. Bazı abonman türleri var, gece tarifesi de o kışın çok pahalı oluyor.
Neyse, konuyu çok fazla uzatmayayım. Yani çok büyük bir fark yok. Şehir merkezinde de var şarj istasyonları AC. Onlar da 25 kuruş mu 30 kuruş. Yani evde şarj etmenin çok böyle bir ciddi bir avantajı yok. Bizim buralarda. Yani diğer ülkeler için söyleyemem aynı şeyi. Evet, değinmek istediğim diğer konu ise şarj konusu. Şimdi demin de söylediğim gibi araç günlük %1, yani bir önceki videoda söylediğim gibi %1 şarj kaybediyor. Tesla her akü için farklı böyle akü ile ilgili talimatlar veriyor. Bu LFP akü ile ilgili şunu söylüyor. Yani diyor ki rahatlıkla %100'e şarj edin. Bu şarjı ayda bir kere %100'e getirin ki balans, akü sistemi balans olsun. Bu LFP akülerde niye tam net şeyi verilmiyor? Çünkü hani mesela şeylerde bu şekilde NMC'lerde akım çarpı işte efendime söyleyeyim amper size direkt şeyi veriyor. Akü kapasitesinde. Bunda işte o kadar rahat bir şekilde hesaplayamıyor sistem. Ayda bir kere aracı %100 şarj etmeniz gerekiyor. Ben de şu anda zaten ben çok fazla kullanmadığım için aracı böyle hafta sonları sadece %85'te %100'e varınca zaten balans yapacak. Ben haftada bir kere yapıyorum. Yapma zorunluluğum da yok. En dip yaptığım %7-8'de, o da Tesla'dan aracı alınca %25 şarjla vermişlerdi. Yolu da şaşırdım. Şunu söyleyeyim. Bu navigasyon sistemiyle ilgili yani ben şöyle söyleyeyim, çok beğenmiyorum. Yani daha iyi olabilirdi. Mesela Renault'un sistemini gördüm, bu yeni yapılan. Bence daha iyi. Sıkıntı şu, sizi farklı yollardan getiriyor. İlla en kısa yolu, yani 5 metre 10 metre için bile gider sizi dar sokaklardan getirir. Halbuki yan tarafta ana cadde var, ana arter var. Oradan sizi götürmüyor. Farklı yerlerden, yani o konuda çok memnun değilim yani. Bir de şöyle, şu anda bilmiyorum güncelleme olacak mı olmayacak mı. Sadece Tesla istasyonlarını veriyor. Tesla istasyonlarını verdiği için diğer istasyonları göremiyorsunuz. Ve her zaman en iyi yolu vermiyor. Sadece şu iyi verdiği şöyle tahminler, yani verdiği tahminler doğru çıkıyor. Mesela şey diyor, %20 ile varacaksınız istasyona. Onu aşağı yukarı tutturuyor. Tabii o anlık böyle hızlı bir hava değişimi olursa ve sizde online abonelik yoksa, internete bağlı olup işte hava şartlarına göre size tahmini ve verme opsiyonu yoksa o zaman tabii yanılabilir. O da siz onu göz önünde bulundurmanız lazım. Dediğim gibi hani bazı insanlar şey diyor, aracı hiç düşünmeden alıyorsunuz, kullanıyorsunuz, direkt yola çıkabilirsiniz. Bu her şeyi hesaplıyor. Yani arkadaş şimdi Türkiye'de özellikle Türkiye'nin büyük bir kısmında Tesla şarj istasyonu yok. Mesela şeye gideceğiniz zaman, ne bileyim ben mesela Tunceli'ye gideceğim zaman bu bana bir şey vermez. Dolayısıyla alternatif navigasyon sistemleri, cep telefona farklı uygulamalar yüklemeniz gerekecek. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. İleride eklenir mi eklenmez mi bilmiyorum. Görmek lazım. Değinmek istediğim son konu buydu. Tekrar teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.